Sayın Başkan, değerli vekiller, e, Türk Ajansı e, Kıbrıs'ın e, kırk bir milyon e, Türk liralık iki bin yirmi üç yılı e, bütçesini e, görüşüyoruz. Tabii ki e, geçen yılki notlarıma baktım. Maalesef e, yine bazı şeyleri tekrardan burada e, konuşmak gerekecek. E, Türk Ajansı Kıbrıs e, dediğimiz kurum bu ülkede ve dünyada e, yaşanan olayları, olguları, gelişmeleri çağdaş habercilik ilkeleri, tarafsızlık e, ilkesi doğrultusunda e, haberleştirecek ve halkın bilgisine sunacak şekilde hazırlamakla görevli olan, bu amaçla kurulan e, çok önemli bir kurumumuzdur. Bununla birlikte burada e, Türk Ajansı Kıbrıs'ın çalışma, yani haberleri e, hazırlama sürecindeki temel uyması gereken e, ilkelere bir hatırlatma e, yapmamız gerekiyor. E, yansızlık ilkesine bağlı e, kalarak bu işlerini yapmak durumundadır. E, anayasanın özüne, sözüne, bütününe e, bağlı kalmak, e, Kıbrıs Türk halkının her kesiminin sesini içte ve dışta e, duyurmaktır e, bu ilkelerden e, diğeri. E, haberlerin toplanması, seçilmesi ve yayınlanmasında yansızlık, doğruluk ve çabukluk ilkelerine, çağdaş habercilik teknikleriyle yöntemlerine bağlı kalmak ve her kesime eşit, eşit mesafede e, yaklaşmak diğer e, habercilik ilkelerinin bir diğeridir. E, insan haklarına dayanan demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti ilkelerine ters düşecek e, görüntülere yer vermemek bir diğer ilkesi olmak durumundadır. E, bununla birlikte ırk, cinsiyet, sosyal düzey, e, inançları kınayıcı, aşağılayıcı, düşünce, vicdan ve ifade özgürlüğünü sınırlayıcı, genel ahlak anlayışını, din olgularını, aile kurumunun temel dayanaklarını sarsıcı ya da incitici, e, ahlaka aykırı özel amaç veya çıkar sağlayıcı, kamu çıkarlarını gerektiği özel durumlar dışında e, kişilerin özel yaşamını deşifre edici, şiddet veya zorbalığı özendirici gibi e, noktalarda yayın yapmamakta e, görevlerinin, e, ilkelerinin içerisinde olması gerekiyor. E, saklı kalması kaydıyla verilen bilgileri kamu yararı ciddi bir biçimde gerektirmeksizin yayınlamamakta ilkeler arasındadır. E, ve görevleri ise e, dediğimiz gibi bu ülkede yaşanan e, gelişmeleri, ilkeleri doğrultusunda e, haberleştirmektir, kamuoyuyla e, paylaşmaktır.
Yani değerli arkadaşlar, Kıbrıs Türk toplumunun gözü kulağı olan, bizim de gözümüz kulağımız gibi, gözümüz gibi bakmamız gereken bir kurumdur.
Başka söz isteyen var mı bilmiyorum ama sınırsızdır konuşma isteği.
Türk Ajansı Kıbrıs çok önemli ve hayati bir amaçla kurulan, kaliteli ve düzgün çalışma ilkeleriyle çalışan ve bununla birlikte üç yüz altmış dört, üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat görev başında olması e, gereken e, yegane kurumlarımızdan bir tanesidir.
İkinci defa.
E, tabii ki burada özellikle çal-, e, TAK çalışanlarına siyaset kurumu olarak büyük bir, e, büyük bir teşekkür e, borçluyuz. Çünkü her zaman bu çalışanlarımız e, elinden gelenin fazlasını yapan, az önce söylediğim gibi üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat boyunca emeğini acımayan, görev başında olan, örneğin geçtiğimiz yıl, yıllarda bir pandemi sürecinin içerisinden geçtik, geçiyoruz. Sürekli olarak görev başında olan, e, en kötü şartlarda en yoğun mesai, e, mesai performansını gösteren emekçilerimizin olduğu bir, e, kurumdur. Bu kadar emeğe karşılık bu TAK bütçesi değerli arkadaşlar bir ayıptır. Bu kadar büyük emeğe karşılık e, bu TAK bütçesi bir ayıptır. Bu TAK e, Türk Ajansı Kıbrıs'ın e, eksikliklerini görmezden gelemeyiz değerli arkadaşlar. Bunları bir kere daha hatırlatmak gerekiyor. Bir kere daha umarım iki bin yirmi dört yılı e, içerisinde görüşeceğimiz bütçede Türk Ajansı Kıbrıs çalışanlarının ek mesai ödeneklerinden umarım bir kere daha kesintiye gitme e, gibi bir durumla karşı karşıya kalmayız. Çünkü e, Cumhuriyetçi Türk Partisi vekillerinin ve daha sonra da hükümet yetkililerinin, yetkili vekillerinin e, önerisiyle buradaki ek mesai ödeneklerinde bir artışa, yeterli olması da bir artışa e, götürdük. E, çünkü haklarıdır. Bu insanlarımız üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat görev başında olmak zorundadır. Ek mesaiye kalmak zorundadır. Siz de hükümet olarak bunu ödemek zorundasınız. Bundan kaçamazsınız. Umarım bir kere daha iki bin yirmi dört yılında e, kurumla görüşülür ve gerekli ek mesailer bütçede yer alınır ve değişiklik önerisine ilgili e, kısımlarda değişiklik önerisi vermek zorunda e, kalmayız. Şimdi bununla birlikte ek mesai ödeneklerinden başka e, fiziki bina sorunu var değerli arkadaşlar e, ajansın ve bu bina aslında şu anda bu çalışanlarımızın emek verdiği bina bizim siyaset kurumu olarak utanç duymamız gereken bir fiziki binadır. Burada e, gereğinin yapılması gerekiyor. Bu yıl içerisinde de e, en azından e, projenin hazırlanıp Türk Ajansı Kıbrıs'ın e, yaptığı görev yetki ve sorumluluk alanını ifade edebileceği düzgün bir E, binaya kavuşması gerekir. En azından bunun bu yıl içerisinde e, nedir? Projelendirilmesi, önümüzdeki süreçte de ihale sürecinin tamamlanması şarttır. Şimdi e, araçlar konusunda, yani listeye bakacak olursak yeterli olmakla birlikte kayıtlı araçlar maalesef eski ve ara sıra yolda kalan, dolayısıyla Türk Ajansı Kıbrıs çalışanlarının kendi araçlarıyla e, olay yerine intikal etmesi gereken e, bir noktadır. Bunların yenilenmesi şarttır. Bu yıl içerisinde Kamu Hizmeti Komisyonu'nun açacağı münhaller, sonuçlandıracağı münhalleri yakından takip edeceğiz. Çünkü üç tane münhalimiz vardır. Emekliye çıkanlar için bir kitabet, bir muhabir, bir foto muhabir bildiğim kadarıyla ve bunların hızlı bir şekilde Kamu İhale Komisyonu tarafından sonlandırılmasını ve bu münhallerin TAK'a katılmasının takipçisi olacağız. Bu yıl içerisinde de emeklileri olacaktır. Bunların tabii ki böyle yılı beklemeden buraya katılması e, önemlidir. E, aksi takdirde dediğim gibi bu e, vereceği hizmette bir aksama olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü Türk Ajansı Kıbrıs'ın çalışanları ekstra bir e, emek sarf ediyor. E, angarya çalıştırılmalarına vesile olabiliyor. Evet, dediğim gibi değerli arkadaşlar, bu bütçe e, TAK'ın vermiş olduğu emeğe karşılık e, ayıp olan bir bütçedir. Umarım önümüzdeki yıl içerisinde eksiklikleri e, tamamlanır ve hak ettiği yere bu kurum e, taşınır. Teşekkürler, saygılar.